Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ra'd suresi otuz yedinci ayeti kerime ile baş başayız. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَكَذَٰلِكَ أَنْزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ. İşte böyle. وَكَذَٰلِكَ اَنْزَلْنَاهُ, biz indirdik onu diyor Allahu Teala bu Kur'an'ı, hükmen bir hüküm olarak, bir karar olarak, bir yasa olarak, Arabiyen, Arapça. Böyle inen bir kitap var. Böyle bir yasa var. Bunu Allah indirdi. Ve bunun sonrasında ve le inittebe'te ehvâehum, eğer onların hevalarına, heveslerine, arzularına, şehvetlerine, düşünce tarzlarına, zihinlerine, kendi bilgilerine, insani öğrenimlerine uyarsan, tabi olursan, ba'de mâ câeke ba'de mâ câeke minel ilmi, sana gelen ilimden sonra, yani bu vahiyden sonra, bu bilgiden, Allah'ın indirdiklerinden sonra eğer tutup da bu bilgiyi kenara kor ve başka insanların ya da kendi arzularının peşine takılırsan, onun dediği bir hayat programını, projesini yürütmeye kalkarsan, مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ. Yani Allah'a karşı yine seni koruyacak Allah'tan başka kimse yok, bunu bil. Bir dost, bir veli elinden tutacak kimse de yok. O zaman ne yapacaksın? Allah'ın dinini yaşama noktasında Allah'la çelişir, Allah'a karşı durur, Allah'tan gelen ilmi hiçe sayar, bu bilgiyi kenara kor, kendi bilgilerine, kendi heva, heves ve zanlarına, kendi tecrübelerine, kendi hislerine, yani kendi eğitimine, kendi bulgularına güvenip güya onları yol, onları koruyucu, onları dost, onlar elimden tutar, onlar bana yardım eder deyip davranırsan, Allah'ın bilgisini hiçe sayarsan, o zaman başına gelecek olanlarla karşı karşıyasın. Çünkü insanı koruyacak Allah'tan başka kimse yok. Bu daha evvel de geçti ayet otuz dörtte. Ve bir veli de yok. Elinden tutacak, yol bulduracak, sahip çıkacak. E o zaman eğer veli yoksa Allah'tan başka, koruyucu yoksa Allah'tan başka, Allah'a karşı o, seni kim koruyacak? Kim sana sahip çıkar? Kim elinden tutar? Kim? Hayır. Buna azap edemezsin. Bunu ezemezsin. Bunu bu şekilde bir hayata mahkum edemezsin. Buna böyle azap edemezsin. Kim diyebilir? Allah dilediğini gerçekleştirir ve onun önünde kimse duramaz.
Rabbimiz böylece bu sözleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a doğru söylerken Allahu Alem aslında Mekke insanına ve bugün müşrik dünyaya Allah'ı hiçe sayarak kendi hayat programlarını oluşturmaya çalışanlara sesleniyor ve Allah'tan gelen bilgiyle şereflendiği halde kafir dünyanın sözüne dönmüş, onların hayatını kıble edinmiş, böylece izzetli bir hayatın dışına taşıp zillet içine düşmüş olan bugünün Müslümanlarına da sesleniyor. Çünkü kitap dün de, bugün de, yarın da bize gönderilmiş şereftir, bizim için reçetedir, ışıktır, aydınlıktır, nurdur, yoldur, yolaktır. Ve biz bununla ne yapacağımızı öğreniyoruz. İşte böylece Allah bir kitap indirdi. Ayetin başına tekrar dönelim. Bunu Allah indirdi. Peyderpey, yağmur gibi, zaman zaman sağanak, zaman zaman çisil çisil, zaman zaman bir nem gibi, kalbe öven bir şebnem gibi, dala düşen bir çiğ gibi Allah bu kitabı indirdi. Yüreklere indi. İnsanların üzerine, insanların hayatına yaşanılacak bir şekilde Allahu Teala bu kitabı indirdi. İndiren Allah, inen kitap, inen peygamber ve peygamberin duyurduğu kalpler ve bu kitabın özelliği hüküm olması, yasa olması. Sadece bir söz değil, malumat değil, kelimeler değil, haber, yani böyle sadece öğrendiğimiz işte şurada şu olmuş, burada bu olmuş türünden bir takım böyle tabanı olmayan, teklifi olmayan, bize bir sorumluluk yüklemeyen cümleler değildir. Bu bir hükümdür, bu bir karardır, bu bir yasadır. İnsanlar arası ihtilafları çözen, sorunları tüketen, nasıl yaşanılacağının reçetesini sunan bir yasadır ve Arapça olarak inmiştir. Muhataplar Arap'tı o gün ve onların dillerine uygun olarak onların anlayabileceği, onların ne deniyor, ben burada bir şey kavramadım, bu yasa nasıl bir yasa diyemeyecekleri netlikte, anlaşılırlıkta bir kitap olarak onlara sunulmuş, onların önüne konulmuştur. Şimdi de Müslümanlar kitabın bu Arapça olma özelliğini hiçe sayamazlar. Eğer bu kitabı Arapça özelliğiyle algılamazlar, anlamazlar, bununla böyle birlikte olmazlarsa yasa olma özelliğini de kitap kaybeder, Allah korusun. Sadece herhangi bir okuma kitabına dönüşür. Sadece Arapçasıyla birlikte olan ve onun hükmedici özelliğini hiçe sayan kimseler için de durum aynıdır. Dolayısıyla bu ikisi birbirinden ayrılmazdır. Burayı tekrarlayayım inşallah. Bu kitap evet Arapçadır ve bu Arapça özelliği onun olmazsa olmazı, terk edilmezidir.
Ve böylece kitabı okurken, anlarken, kavrarken ve hayata hakim kılınacak şekilde kavrarken ya da bir söylem haline getirirken onu bu özelliğini, Arapça özelliğini yitirmeyeceğiz. Evet, mealler okuyacağız, tefsirler okuyacağız, anlamak için çabalayacağız. Fakat an, bu anlamlarıyla birlikte, hayatı kuşatan özellikleriyle birlikte bu kitabın dilinin Arapça oluşu, onu Arapça okumamız gerektiğini, kavramamız gerektiğini de bize bir daha söyler. Fakat bununla birlikte onun hükmolma, hükmetme özelliğini de hiçe sayarsak, sadece ezberlenecek, tecvidi mahreciyle okunacak bir kitap haline getirir. Arapça olarak sadece bir ses şeklinde kalırsa bu kitabı da yine ihanet etmiş oluruz. Allah'tan indiği gibi onu kalbimize indirmemiş oluruz. Zihinler bunu ezberleyebilir, ağızlar bunu okuyabilir ama kitaba ihanet edilmiştir. Çünkü onun hükme, hükmetme özelliği kaybedilmiştir. Hükmetme özelliğini kabul etmekle birlikte Arapçalığını reddedersek de durum aynı şekilde olacaktır. Öyleyse bu ikisiyle birlikte bize inen bir bilgi var. Bu bilgilerin ardından insanların hevalarına, heveslerini, hele ki müşrik dünyanın, kapitalist, demokrat dünyanın, güya bilim dünyasının sözlerine itibar edemez Müslüman. Onun karşısında zilletle eğilip de ne derlerse doğrudura dönüştüremez. Artık bugün çok önemli bir yere varıldı. İnsanlık aklen kemale erdi. Şu kadar e, özellikler taşıdı. Dolayısıyla yani kitabın sadece ahlakı, kitabın sadece bir takım söylemlerini alırız, gerisini bırakırız gibi e, bir zihniyet bozukluğu tüketir. Şirktir, Allah korusun. Allah'tan gelen bilginin bize gelmesinin ardından heva hevese düşünülemez. Fakat burada tekrar altını çizeceğimiz bir nokta var. Ee, ayet-i kerime şöyle söylüyor. Ba'de ma ca'eke minel ilm. Sana gelen ilimden sonra. Maalesef yeryüzü Müslümanlarına ilim gelmedi. Yani Allah'tan gelen bu bilgi bir ilim olarak, ki bu ilim insanlarda huşu üretmeliydi, oluşturmalıydı. Allah'tan hakkıyla korkanlar alimlerdir diyordu ayet-i kerimeler. Dolayısıyla bize ilim geldiyse bu ilmin bizim kalplerimizi titretmesi, yüreklerimize bir iman, bir hassasiyet, bir takva oluşturması, bakışlarımızda bir feraset, bir basiret, bir hikmet meydana getirmesi, hayatımızda bir salih amel inşa etmesi o gerekirdi. Gelmediyse okumuyoruzdur, okuduğumuzu anlamıyoruzdur. Ee, yani bize hükmetmeyen, bizi sarmayan, bizi titretmeyen e, bir bilgidir. Başka şeylerle, biraz önceki ayetlerde okuduğumuz gibi başka şeylerle sevinen, coşan, İşte bir filmle, bir spor haberiyle coşan ya da herhangi başka bir bilgiyle korkan kimselere dönüşür. Ve onlarla coşarken kitabın ayetleri yürekleri titretmez, bize inmez, bize gelmez. Bize gelmeyince de bir inkar sanki durumuna düşmezmiş gibi olabiliriz. Oysa bu en büyük inkardır, Allah korusun. Allah'ın kitabı okunur halde olduğu halde biz bu kitaba yanaşmıyorsak, bize inmiyor, bize gelmiyorsa durumumuz ne olacak? Bizi kim korur Allah'a karşı? Bizim kim sahibimiz olur? Bizim kim elimizden tutar? Ya Rabbi elimizden tut, bizi sen koru. Kitabın bizim kalbimize insin. Heva hevesimizin peşine koşmadan senden gelen bilgiyle hayatımızı bireysel, toplumsal, maddi, manevi yeniden yapa, ya, ya, üretebilmeyi, yeniden inşa edebilmemizi ihsan et. İzzet ve şeref sadece sendedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.